Zaten baba sen kendin.
Sus lan. Selam gençler, G-Boys kanalına hoş geldiniz. Doritos Flamin' Hot cezalı Roblox oynuyoruz. Selam gençler, G-Boys kanalına hoş geldiniz. Bugün çocuklarla beraber farklı bir şey yapacağız. Doritos Flamin' Hot aldık.
Vay canına!
Roblox'ta cezalı parkur oynayacağız. Doritos Flamin' Hot'tan hariç bir tane de şöyle Patos Rolls aldık ama Doritos Flamin' Hot daha acı galiba. Bunları da açıp bir pakete dökelim önce.
Evet.
Olur mu?
Daha acı.
Evet, ben bilerek Patos'u alta koydum, Doritos'u üste koydum.
Doritos'u daha çok yerim diye.
Şimdi Tower of Hell oynayacağız Roblox'ta.
Baba.
Kaybeden bu Doritos'tan bir tane yiyecek, olur mu?
Baba.
Şimdi en üstte böyle bir sürü aşamalı parkurlar var. Kule gibi.
Tamam.
Yani kulenin içine parkur yapmışlar.
Tamam.
En üste çıkmaya çalışacağız.
Tamam. Ya ama düşen bir tane mi yiyecek Doritos'tan? Onu nasıl ayarlayacaksın?
Bir tane.
Tamam. Aşağıya düşen Doritos'tan bir tane yiyecek.
Baba.
Her düşen ve her ölen.
Efendim.
Baba ben iki tane yiyeceğim olur mu?
Efendim.
Çünkü ben daha çok seviyorum.
Sen yürek mi yedin dün akşam? Nasıl yiyeceksin sen? Acı yiyebiliyor musun sen?
Ege çok acı.
Bu çok acı ama.
Ben ne?
Galiba bu cipslerin arasındaki en acı cips olabilir bu.
Ben
Emin misin yiyebileceğine?
Doritos'un en acı cipsi.
ondan acı yerim.
Tamam neyse. O zaman şöyle diyelim. En az bir tane düşen. Ha, sen oynayacaksın bu arada. Şöyle senin önüne uzatayım ben.
Evet.
Hadi bakalım.
Baba.
Şimdi aynı anda başlayacağız.
Sen neredesin? Bir yan yana gelin bakalım. Aynı anda başlayın, tamam mı?
Gel buraya gel.
Tamam, Ege orada çıkıyor zaten. Sen başladı, devam et.
Ben tam başlayalım hadi.
Başladı başladı, koş çabuk.
Gidiyorum.
Yavaşça gidelim bence.
Burada mavi en sevdiğim.
Hadi bakalım.
Ana düştüm.
Bu arada ben yiyebilirim bir yandan ya. Ben zaten acı seviyorum.
Ege düştü. Ege yiyecek.
E, düştün mü Ege? Ye tamam, bekle.
Ama baba
Hayır bir dakika bekler misin Ege?
Ege hile yapıyorsun.
ölmedim. Bunlar ölmedim bunlar.
Ege. Hayır fark etmez, aşağıya düşsen de yiyeceksin. Bir tane al hemen. Hadi afiyet olsun bakalım.
Mavi en sevdiğim renklerden biri benim.
Oha, gerçekten acıymış bu arada.
Ben ne dedim?
Cidden acı bir asit.
Ege bir de iki tane yiyeceğim diyor.
Ege acı gelmedi mi şu anda?
Acı.
Aa, ben de düştüm.
Ege bir daha düştü arkadaşlar. Bir tane daha al cipsten bakalım.
Ben de düştüm.
Oo, çok acı.
Sen de mi düştün?
Babası.
Su yok.
Su mu? <laughs>
<laughs> Su yok.
Hayır ben.
Su yok.
Oğlum sen hani ben iki tane yiyeceğim diyordun ya.
Su yok.
Hani iki tane yiyecektin?
Arkadaşlar yiyorum.
Tamam, biz bir su arası verelim. Ege'ye su alıp gelelim, olur mu?
Tamam. Arkadaşlar o sırada ben de yiyorum.
Ben zaten yiyorum. Ben seviyorum cipsi bu arada ya. Ben deneyeyim mi bir kere?
Denem. Az önce yedin zaten.
Cipsi değil kuleyi deneyeyim mi diyorum oğlum.
Şey yapalım.
Hı.
Şöyle yapalım.
Hı.
E, her öldüğümde ben şimdi öldüm ya.
Tamam.
Doritos yedim. Bir daha öldüğümde patos yiyeceğim.
Tamam.
Sırayla yap yapalım.
Patos çok acı değil bence. Doritos Flamin' Hot daha acı. Bence ondan yiyin ya.
Cidden acıymış.
Dilim bu arada hala yanıyor.
Bu arada siz hile yapıyorsunuz. Aslında olmaması gerekiyorsun.
Bana.
Allah, ben de su içiyorum bir tane.
Evet. Sen içtin mi? Hani sen iki tane yiyeceğim diyordun ya. İki tane yerim diyordun ya.
Birisinde patladım direkt.
Duhan sana acı gelmiyor mu?
Biraz. Çok da acı değil.
Biraz tamam. Göreceğiz bakalım birazdan. Daha ilk aşamayı bile geçemediniz bu arada.
Evet.
Şöyle yapalım mı? Mesela diyelim bak şu an mavideyiz ya.
Tamam.
Bir aşama geçtiğimizde beyaz gibi bir tona gelecek. O zaman öldüğümüzde iki tane yiyelim.
Tamam.
Her kat.
Vallahi Ege kabul ederse bana uyar. Ben zaten yiyorum yani.
Ege sen ye.
Ege iki tane birden yiyebilir misin bir sonraki aşamada?
Hmm.
Ege öldün şu anda.
Te.
Ben de yemem.
<laughs> Öldün şu anda ama.
Yemem mi?
Ama ben şeyli olmam gerekiyor.
O zaman şey yapalım.
Tamam.
Ege çok acı olmasın. Bir dahaki aşamada bir Doritos yiyelim. Bir şundan yiyelim. Bu çok acı değil zaten.
Tamam. Tamam olur. O şekilde olur.
Hadi.
Bence o şekilde Ege de yer. Arkadaşlar bu arada bu videoya süper bir beğeni bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bunlar çok ömelli.
Ömerli.
Onu yapmazsanız ne evet.
Bir kere bundan gideceğim.
Ege, Ege bir şey söyleyeyim mi? Sürekli Ege aşağıya düşüyor ve hiç cips yemiyor.
Hileci çünkü.
Ege şey de yapabilirsin. Tamam sen Patos'tan ye. Sen ondan ye. Ege küçük olduğu için Patos'tan yiyebilir bence, tamam mı?
Tamam.
Ama sen Doritos ye.
Yesin.
Sen Flamin' Hot ye, tamam mı?
Tamam. Bir dahakinde hem Doritos yiyeceğim hem de Patos yiyeceğim. Ya biz değil ilkten bile gerçekten bu Tower of Hell çok zormuş.
Düştün şu anda. Sen düşüyorsun ama hiç yemiyorsun. Siz niye böyle yaptınız ya? Oğlum cipsi ben yiyorum tek başıma.
Baba Tower of Hell çok zor. İlk aşamada daha geçemedik bile.
Evet. Ben oynayayım mı?
Bu şekilde oynuyorum.
Tamam bir kere daha oyna sonra ben oynayayım.
Ben yine ölmüşüm.
Ege Patos'u buldun tabii. Şimdi ondan rahat rahat yiyorsun ya. Oğlum bu daha çok A S M R videosu gibi oldu. Biz habire cips yiyoruz. Hiç oyun oynamıyoruz ki.
Bu harita çok zor. Bu harita değişsin, ben bütün haritaya geçerim.
Hadi geç hadi oyna.
Bu sefer geçeceğim.
Daha ilk aşamaya geçemediniz hadi. Oğlum.
Arkadaşlar bir tane patos yiyeceğim. Çünkü Doritoslar çok acı gerçekten.
Tamam hadi bir tane al tamam. Şu an kuralları esnettik biraz. Hadi bakalım.
İlk yap.
Oğlum siz cips yerken hiç oynamıyorsunuz. Ver ben oynayayım bari ya. Ben tekte geçerim buraya şimdi.
Göreceğiz.
Bu arada gerçekten yandım biraz ha. Tekte de geçemedim, öyle olmuyormuş. Ege neredesin? Bak Ege de önümde bak bak. Bak.
Su verin bana.
Ege şu yeşil ejderhayı çıkar artık ya.
Ege. Su verir misin bana Ege?
Yeşil daha hayatta çıkamam. Hiçbir şeyini çıkarmam.
Lan. Lan.
Bir kere düştüm.
Hoppa. Hop.
Baba düşeceksin.
Ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ege hadi gel biz beraber challenge yapalım hadi. Hadi yürü hadi. Ege her düştüğünde yiyor musun cipsten?
Hı hı.
Oğlum al sen oyna, ben beceremiyorum ya.
Ver. Ver.
Ben cips yemeye devam edeyim bari.
Abiniz geldi.
Baba en sona kadar gitmiştim ben. Acayip sona kadar gitmiştim.
Ya bırak, daha ilk aşamaya geçemediniz ya.
Bu harita gittim, ben bütün haritayı geçerim tabii.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Arkadaşlar daha çok cips yemek hoşlarına gidiyor gibi. Yani oyun oynamak istemiyorlar gibi.
İyi.
Ben zaten yiyorum, önemli değil ya.
Aa!
Ne oldu?
Öldüm. Abim de ölmüş.
Ben de yandın sandım. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi harita değişti mi şu anda?
Evet bak maviydi pembe oldu.
Bu haritada çarpı iki yapalım mı? İkişer tane cips yapalım mı?
Tam birisi Doritos birisi Patos bak.
Ege kabul mü? Ege bana bakar mısın? İyi misin sen? İyi misin oğlum?
Bak Ege bu sefer hem Patos yiyeceksin hem Doritos yiyeceksin söyleyeyim.
Ben Doritos'u hayatta yemem bu arada.
<laughs> Neden?
Baba bir geçtim.
Çok acı.
Geçtim.
Çok mu acı?
Geçtim.
Aa Ege abi.
Suyu versenize.
Abin geçti Ege. İlk kısmı geçti.
Yeşildeyim. Bu arada checkpoint aldım. Şu an öldüğümde yeşilden başlayacağım.
Tamam şöyle yapıyoruz o zaman. Ege daha küçük olduğu için Ege eğer yanarsa iki tane...
Baba buraya da geçtim.
Tamam Ege yanarsa iki tane patos yiyor. Sen yanarsan iki tane Flamin' Hot yiyorsun.
Yok ya. İki, bir tane Doritos bir tane Patos.
<laughs> Tamam kabul o şekilde de olur. Hadi Ege. Ege şu an pembe yerde şu anda.
Ah,
Ben sarı.
Senin bir altına.
ah kapı.
Ege öldün şu an, iki tane yiyeceğim patos.
Patos bulamıyorum he.
Patoslar altta.
Bir tane daha.
Baba bir tane daha geldim. <laughs> Baba bir tane daha geldim yine.
E sen çok az yiyorsun. Seninkini biz iki tane Flamin' Hot yapalım işte. Sen ölmüyorsun çünkü kolay kolay.
İyi tamam. Öyle olsun. Onu
Öldün. Evet iki tane Flamin' Hot alalım.
dur re reset çekeceğim.
Neden?
Ee, çünkü burada aşağı
Tam doğru yerdesin yine, pembe yerdesin ya. Doğru doğru.
tam burada checkpoint almıştım ben. Orada başlamam gerekmiyor muydu?
Demek ki işe yaramıyor, bilmiyorum. Hadi ye, daha yemedin cipsi.
<laughs> Ya git unutuyordum ya.
Uyanıklık yapma.
<laughs> Arkadaşlar bu birinci. O sırada sen oynayabilirsin.
Ben baba en sona gitmiştim bak, ciddiyim ya.
Ege ye ye hadi iki tane patos ye çabuk. Ben nereye gidiyorum ya? Ben yanlış yere atladım şu anda.
Ben buradan gideceğim bu sefer.
Buradan gideceğiz değil mi? Burası biraz daha kolay gibi görünüyor ya. Burayı ben geçerim sanki dedim. Geçemedim şu anda.
Baba iki tane keşke yapmasaydık.
<laughs> Yandın mı? Yandım diyorsun hala yiyor. Birinciyi mi yedin daha? İkinciyi şimdi mi yiyorsun?
Aha.
Ben de ikisini de yedin sandım.
Anam! Niye ben ölüyorum ya, yapayım ya sula.
Evet. Bu gece inşallah acile gitmeyiz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Lan düştüm ya.
Baba şu an gözümden ateş çıkıyor.
Gözünden ateş mi çıkıyor? Oğlum ejderha mısın sen?
<laughs>
Alabilir miyim?
Öldüm şu an. Ben yemeğe devam edeyim bari.
Baba bak buraya geldim. Hala pembedeyim ben.
Baba hala geçmedi. Su içtim geçmedi. Dur be.
Bu arada bence yani ben acıyı da severim ama bence o kadar da acı değil ya.
Acı baba.
Size acı geliyor olabilir ama ne bileyim.
Sen bizim yerimizde çocuk olsan acı baya.
Öldün mü?
Hı hı.
Hadi afiyet olsun bakalım. Niye diğer taraftan gitmedin?
Canım buradan gitmek istedi.
Burası daha mı kolay?
Bilmiyorum, ikisi de zor bence.
Daha kolay.
Şuradan atlayayım, buradan geçeyim. Su içeyim, hala yanıyor. <laughs> Dilimde kaldı.
Ege yanıyor musun? İyi misin?
Baba ben burada video
Ne oldu?
Düştüm.
çekince baba baba
Ye. Yapıştır. Hadi bir tane ye bu sefer, tamam.
Patos.
Tamam patos ye.
Patos iki tane.
Tamam olur. Ne dedin Ege?
baba bu video bitince ben burada beş bin tane su bitireyim.
Hı. beş bin tane su bitirebilir bu videoyu bitirince. O kadar susamış, o kadar yanmış Ege. Perişan olmuş şu anda.
Ege, ben Doritos yiyorum, Ege patos yiyor. Nasıl yanıyor bilmiyorum.
Hayır <laughs> bak bak.
Ha ben patos denemedim ya. Bir de ondan deneyeyim.
Patos güzel. Nasıl?
Doritos daha acı. Patos çok acı değil, evet.
Evet.
Ama ikisini karıştırınca bence daha acı oluyor. Haberin olsun.
Baba bak nereye geldim.
Oo, Ege ilk yeri geçmiş. Sarı kısma gelmiş. İlk yeri de üçüncü kısma falan gelmiş Ege.
Ben sarının üstüne gelmiştim, düştüm.
Yanıyorum.
Ha, böyle olur. Hani çok acı değildi.
Yanıyorum.
Baba hani çok acı değildi.
Baba bir tane ben bir kere ölmüştüm.
Biraz acıymış ya. Hı.
Bir tanesini yedim, sen de ikinci.
Oh, bu neymiş böyle?
Oha sen oraya nereden geldin öyle?
Gelirim ben. Baba bak nereye geldim, sarının üstüne. Bak ben burada durmuştum. Bunlar siliniyor. Bir daha düşeceğim galiba.
Oğlum. Lan. Afiyet olsun oğlum. Ye. Hadi. Afiyet olsun babacığım, ye.
<laughs> Bak patos yiyorsun.
Abi. Baba.
Bu patos mu?
Evet.
Ne fark eder? Ben oynamıyorum ki şu anda. Siz oynuyorsunuz.
Bak Doritos Flamin' Hot.
Efendim?
Baba.
Hı.
Arkadaşlar Doritos.
Afiyet bal şeker olsun cipsi.
Afiyet bal şeker olsun size. Nasıl hissediyorsunuz şu anda? İyi misiniz?
Ben yanıyorum. İçim çok kötü.
Ege sen nasılsın?
Ben şu an öyle biriyim o kadar.
<laughs> E, ölebilirim o kadar diyor yani. Bence bu kadar yeter. Bayağı cips yediniz çünkü acı.
Bence de. Çok yedik.
Baba şu an hastaneye mi
Efendim?
Ege'nin üstüne baksana, cips olmuş.
götürüyor?
Ege üstüne başına bile yedirmiş. Her yeri cips olmuş Ege'nin ya.
Ah,
Ege'nin
Yanıyorlar şu anda.
acıyor.
Ege yememiş, kıyafeti yemiş cipsi.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.